Merhaba arkadaşlar. Çocuk Psikolojisi ve Ruh Sağlığı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki final çıkmış sorular Atatürk Üniversitesi. bir. Aşağıdakilerden hangisi çocuklarda hastalık kavramı üzerine etkili temel faktörlerden biri değildir? Akraba öyküsü. iki. Çocuklarda travma sonrası stres bozukluğu geliştirme riskini artıran travmatik yaşantılar arasında yer almaz. Göç. üç. Çocukların tuvalet eğitimine ne zaman hazır olduklarına dair ailelere bir takım bilgilendirici öncüllerin ifadeleri nelerdir? on beş aydan itibaren çocuklar kazaların, kaçırmaların farkına varır. iki. on sekiz yirmi dört aylar arasında çocuklar bezleri kirlendiğinde haber verebilir. üç. Tuvalete gitme ihtiyacını yirmi dördüncü ayda söyleyebilir. dört. otuz ile otuz altıncı aylar arasında tuvalete götürülmesini ister. Şıklarımızın hepsi doğru olduğu için bu şekilde yazdım. dört. Travmaya yol açan risk faktörü nedir? Aile içi şiddetin olması. Hemen beş. Ruhsal bozukluklarda genel tedavi yaklaşımları ile ilgili yanlıştır. Psikoterapi, ruhsal bozukluklarda genel tedavi yaklaşımlarının ilkini oluşturmaktadır. altı. Jest ve mimiklerde kısıtlılık, akran aramama ve akranla ilişki sürdürememe, sembolik senaryolu hayali oyun oynayamama, konuşamayanlarda acayip, anlamsız sesler çıkarma. Yukarıda verilen otizm spektrum bozukluk belirtileri hangi ay aralığında çocuklarda görülür? otuz altı altmış ay. yedi. Çocuklarda en az altı ay boyunca sürecek şekilde ortaya çıkan çabuk öfkelenme ve kızgınlık gösterme, sürekli bir şekilde tartışma içerisine girmeye yatkınlık ve karşı gelme, toplumsal norm ve kurallara uymama ve kin düşmanlık sergileme belirtileriyle karakterize edilen bozukluk hangisidir? Karşıt olma, karşı gelme bozukluğu. sekiz. A sekiz yaşında bir kız çocuğudur. Son zamanlarda kendisini çok yorgun ve güçsüz hissetmektedir. Arkadaşları ile vakit geçirmekten çok hoşlanan A artık tek başına vakit geçirmeyi tercih etmektedir. Annesinden alınan öyküye göre anne baba arası da son beş aydır sorun olduğu, bu dönemde çocuğun hareketliliğinin azaldığı, iştah problemleri başladığı öğrenilmiştir. Bu bozukluğu en iyi açıklar. Depresif bozukluk. dokuz. Ergenlik döneminde sık görülen yeme bozukluklarından biri değildir. Ruminasyon bozukluğu. on. altı yaşından küçük çocuklarda zeka kavramı yerine kullanılmalıdır. Bilişsel gelişim.